Bugünkü konumuz Opel Astra. Detaylı olarak inceleyip sizlere anlatacağız. Aracı çekme nedenim durusu olsun, görünümü olsun. Bir ufak da olsa yurtdışı havası olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. Bu aracın bir hikayesi var. Onu da öğrenmek istiyorum.
Tabii aracın zaten ilk sahibiyiz biz. iki bin bir yılında babam çok hani heveslenerek almış.
Selamun Aleyküm herkese. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Opel Astra. Detaylı olarak inceleyip sizlere anlatacağız. Aracı çekme nedenim durusu olsun, görünümü olsun. Bir ufak da olsa yurtdışı havası olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. Bu aracı bu hale getiren ustamızı yanıma çağırmak istiyorum. Hoş geldin kanka.
Bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsın, iyi misin? Biraz yanıma alayım kanka.
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bugünlerimize çok şükürler olsun. Hakkını helal et. Bu ikinci çekimimiz oluyor.
Helal olsun, ne demek. Estağfurullah, olur mu? Siz helal edin.
Çünkü orada bir aksilik oldu.
Aynen.
Mikrofonun pili bitti.
Aynen. O, aynen. Sıkı yaşanır öyle şeyler ya. Sıkıntı yok.
Hayırlısı aynen.
Aynen, bugüne kısmetmiş.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
Bu ortam daha güzel.
Aynen.
Biraz yüksekteyiz. Hava soğuk ama biraz üşüyeceğiz.
Aynen olsun. Değer ya. Bakalım aynen. Yok estağfurullah, olur mu?
Hakkını helal et. Şimdi videoya geçmeden önce seni tanımak istiyorum.
Adım Kaan, soyadım Türkücü. yirmi bir yaşındayım. Üniversite öğrencisiyim.
Okuyorsun şu anda.
Okuyorum okuyorum aynen. Üniversitede okuyorum. Bakalım kısmet yani öyle bu sene.
Memleketler...
Rize aynen. Toprağız bu arada. <laughs> Aynen.
Aynen öyle. Şimdi kanka bu aracın bir hikayesi var. Onu da öğrenmek istiyorum.
Tabii aracın zaten ilk sahibiyiz biz. iki bin bir yılında babam çok hani heveslenerek almış.
Tam yirmi sene oldu.
Aynen yirmi sene olmuş. Tabii o zaman ben küçüktüm. Hani hiçbir şey hatırlamıyorum, görmedim etmedim. İşte o günden bu zamana kadar sakladık. En sonunda işte ben ehliyeti alınca böyle air olsun, işte jant lastik olsun, işte tesisat olsun ufak da olsa. Böyle hevesim de var zaten küçükken arabalara. Elimizdeki de buydu. Bunun hani bunu yaptık böyle. Bu şekilde oldu yani.
Peki yapmanın nedenin de bu mu oldu yoksa?
Yapma nedenim aynen küçüklük, çocukluk arabam olduğu için, hani bir anısı da olduğu için küçüklükten kalma. Dedim hani bunu yapalım. Kısmet.
İçinde de bir hevesim var.
Aynen içimde de bir hevesim var. İşte yaptık, böyle bir sonuç çıktı ortaya.
Ama çok güzel olmuş. Şöyle ufak da olsa yurtdışı havası var jantlardan dolayı.
Aynen. Aynen aynen. Jantlar önceki videoda farklıydı.
Aynen.
Jantları değiştirdik işte. Onun dışında herhangi bir değişiklik yapmadık. Tek jantlar farklı şu an.
Ama çok güzel olmuş. Allah gözden nazardan, kazadan beladan korusun.
Amin amin cümlemizinki, herkesinkini.
İsteyen herkese daha iyilerini nasip etsin inşallah.
Amin.
Kanka biraz da araba hakkında bilgisini öğreneyim, sonra incelemesini yapalım.
Tabii. Tabii zaten dediğim gibi ilk sahibiz. bir altı Opel Astra Comfort paket.
Aynen.
Özel renktir bu. Okyanus Blue diye geçiyor. Ee, şu an yüz elli dokuz binde.
Şu anda kilometre kaç kanka?
Aynen yüz elli dokuz binde.
Peki bunu günlük hayatta kullanıyor mu yoksa?
Aynen günlük yani sağa sola gitmek olsun veya ne bileyim bir işim olur falan günlük kullanıyorum.
Hani her zaman kullanıyorsun yani.
Aynen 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 günlük kullandığım arabam.
O zaman şöyle ufaktan incelemesine geçelim kanka.
Tabii.
Öncelikle ön taraftan başlamak istiyorum. Sadece orijinal olarak Astra Lip var bunda. Ama sen yeni taktın bunu.
Aynen Astra basık kullandığım için işte bu sabah değiştirdim daha video çekeceğiz diye. Onun dışında işte plaka pullarımız var.
Ön tarafta farlarımız var.
Aynen.
Bunlar.
Sen bir ara sarı yaptın farları, sonra değiştirdin.
Aynen ya, işte jantları taktığımız zaman dedik hani farları da sarı folyo çekelim. Ya taktık öyle söktük, zaten kolay basit bir şey.
Aynen.
Öyle zevkine taktık söktük. Onu.
Şu anda farlarda bir işlem var mı yoksa?
Yok yok, şu an komple orijinal farlar, hiçbir ekstra işlem yok.
Yani orijinal oynama yapmadım farları.
Aynen, yok yok hayır, orijinal şu an.
Ön tarafta film var mı?
Ön tarafta bir numara aynalı cam filmi var. Amerikan Llumar. Yanlar üç numara komple geri kalan. Ön taraf sadece bir numara.
O zaman şöyle jant konusuna geçelim.
Tabii tabii.
Gel kanka. Jantı tercih etmenin nedenini öğrenmek istiyorum.
Ya şöyle söyleyeyim. Benim bir tane yakın bir arkadaşım var Şahin diye. Önceki jantları da onunla beraber kararlaştırıp koymuştuk.
Aynen. O jant benim çok hoşuma gidiyor.
Aynen. O jant zaten o jantı koyduk. Bayağı bir şey herkes beğendi etti. Ondan sonra bu jantı gördük ilanda. Yani jant almayacaktık aslında da öyle zevkine bakıyorduk sahibinden nokta com'a. Dedik hani bu jantları gördük. Dedik hani koysak nasıl olur falan. Hani mavi araba sarı jant olur mu falan filan. Ya dedik hani en azından deneme, deneyelim hani ne zararı var.
Yani bir farklılık olsun hesabı.
Aynen bir farklılık olsun. Önceki jantları söktük işte. Bu jantları taktık. Bunlar bizi çok uğraştırdı. Arkalar içeride kaldı. Arkalara iki santim spacer koyduk bu jantları takınca. Güzel oldu yani, böyle güzel bir farklı bir görüntüsü oldu.
Ama şöyle bir olay var. Güneş vurduğu zaman sim olarak çok güzel duruyor.
Evet, evet, evet. Önceki sahibi o da biraz takıntılı böyle detaycı.
Hastalık diyelim.
Aynen hastalık. Toz boyayla boyatmış bunları. Normal boya değil. Toz boyayla boyattığı için de böyle güneş veya gece flash falan açtığın zaman özellikle simleri gayet net bir şekilde ortaya çıkıyor.
Çok güzel. Jantlar hoşuma gitti ama ebere tabii ki benim daha hoşuma gidiyordu.
Aynen, aynen.
Yani sinyallerde biraz daha farklı. Bir YURTDIŞI havası var onda da.
Sinyal. Aynen, aynen. Ya normalleri zaten normal ampullü led değildi.
Aynen.
Bunları gördüm. Bunlar da bu arada onlar da Almanya'dan geldi. Onları gördüm. Siparişini geçtim. Zaten iki hafta içinde geldi. Onların da montajını yaptık. Öyle güzel bir detay kalktı o da.
Aynen o da çok. Yani güzel bir hava olmuş yani.
Aynen, aynen öyle.
Aynı şekilde camlarda da pullarımız da burada.
Aynen, aynen öyle.
Bu aralar sadece meşhur moda yani.
Aynen zaten herkeste var. Şu ben özellikle alttaki en iki tane pul için arkadaşıma teşekkür edeyim buradan. Mert kardeşim sağ olsun onları getirdi orijinal. Ona da buradan selam göndereyim.
Güzel olmuş ama güzel bir detay olmuş.
Aynen.
Aynı şekilde önceden jantlar griydi, kapaklar da griydi.
Kapaklar da griydi.
Boyatmadım bunları.
Ya bir şey yapmadım. Onlar zaten kaplamaydı. Bundan sonra şey yapabilirim. Orijinal araba rengine tekrar dönebilirim kapakların. Onun dışında pek bir zaten bir şey yapmayı düşünmüyorum artık.
Aynen öyle. Yanlara mas bir yer tercih etmedin kanka. Yanıma alayım seni.
Aynen zaten bir şey, bunlar orijinal marşpiyeli olduğu için hani ekstra olarak da bu kasada özellikle hani çok spoiler olsun, ön ek olsun, arka ek olsun, difüzör vesaire marşpiyel olsun.
Aynen.
Hani var ama benim daha çok içime sinmedi yani, böyle bir tuhaf duruyor yani. O yüzden orijinal marşpiyelini bıraktık bu şekilde. Böyle kaldı yani.
Hayır.
Ekstra bir şey yapmadık.
Yok, güzel duruyor. Görünüş olarak çok güzel duruyor.
Aynen.
Benim de hoşuma gidiyor araç ya.
Allah razı olsun.
Direkt arkaya geçelim seninle.
Tabii tabii.
Arkaya da o kadar fazla bir işlem yapmamışsın. Ufak dokunuşlar yapmışsın.
Hı hı, hı hı. Ya arkada normal plaka vardı. Biz kare plakayı çevirdik. Arkada da yine plaka pullarımız var. Arkaya ufak bir D Alman sticker taktık.
Aynen.
Onun dışında da işte plaka ampulümüzü led yaptık.
Aynı şekilde iki kafa yapmışsınız.
Aynen egzoz çıkışı yaptık ama herhangi bir egzoz yok arabada.
Motorda yazılım herhangi bir işlem var mı peki?
Ya zaten atmosferik olduğu için hani yazılım atsam da gelecek beygir çok az olduğu için hani iki üçler beygirler geleceği için hani hiç girmedik zaten orijinal olduğu için aynen ne egzoz yaptık ne yazılım yaptık.
Gerek bulmadığına. Biliyorsun bu aralar egzozda biraz sıkıntı.
Aynen bayağı bir sıkıntı, her yerde sıkıntı yapıyorlar. O yüzden orijinaline sadık kaldık yani.
O zaman biraz da senden ses sistemi hakkında bilgi almak istiyorum.
Tabii tabii.
Ufak da olsa ses sistemi var arasında.
E, tabii.
Komple eski seri var Pioneer. Pioneer Zot'ta iki takım var Pioneer'lar. Önde bir takım T S S var Twitter'ımız. E, onun dışında küçük bir yirmi santimlik silim basımız var. Yeterli oluyor. İki tane de amfimiz var.
Bu şekilde kalır mı yoksa tekrar bir cisim
Bu şekilde, bu şekilde kalır kalır bu şekilde kalır. Hani artık hani sadece şey binme amaçlı kullanıyorum. Hani öyle yıkatıyorum vesaire. Öyle yani ekstra bir şey.
temizliğini yapıyorum hesabı.
Aynen. Aynen aynen daha ekstra bir şey gelmez bundan sonra.
Ama çok güzel olmuş. Tekrardan ellerinize sağlık.
Allah razı olsun. Teşekkür, teşekkür ederim.
Aracımızın dışını detaylı olarak sizlere anlattık. Şimdi de istersen üstüne geçelim.
Tabii tabii geçelim.
Kanka aracın projesi galiba bitti, doğru mu?
Aynen bitti artık, hani bundan sonra daha ekstra bir şey yapmayı düşünmüyoruz. Yani jant lastik değiştirdik, o bu şu vesaire. Bundan sonra bu şekil binmeyi zaten Allah işte kısmet ederse bakalım.
Bunu satarsan hayırlısıyla aklında bir araç var mı?
Hı hı. Aklımda ya yine V A K grubundan var. Bir Polo düşüncem var. Allah kısmet ederse.
Peki hangi kasa?
Son kasası, son model.
Peki alıp onu da oynayacak mısın yoksa stok mu bineceksin?
Ya şimdi şöyle bir muhabbet var. Ben onu sıfır alacağım. Garanti olduğu için yani büyük ihtimal o yine de oynayacağım. Garantiyi bozacağım. Çünkü artık hani şey oldu, alışkanlık oldu.
Bu bir hastalık oldu.
Aynen hastalık oldu. Ya bakalım ama dediğim gibi büyük ihtimal onu da bozacağım yani.
Hayırlısı inşallah her şey istediğin gibi olur.
Amin amin inşallah.
Bir de kanka şimdi jant konusuna girdik, inceledik ama jantların ismini, ebatlarını söylemedik. Çünkü soran arkadaşlarımız olur. Bir de isim ebatı öğrensem.
Hı hı. Tabii jantlar B B S sekiz yüz kırk dört diye geçiyor. Mini Cooper'ın kendi orijinal jantı B B S'in yaptığı. Önlerin lastik ebatı yüz seksen beş otuz beş on yedi. Arkalar yüz doksan beş kırk on yedi. Lastikleri de sıfır aldık, taktık. Arkalar çok içeride kaldığı için bir spacer koyduk arkaya iki santim kadar. Güzel bir görüntü sağladı.
Aynen, çok güzel bir görüntü olmuş. Bu arada biraz da Air hakkında bilgi almak istiyorum.
Aynen, aynen.
Araç Air olarak çok güzel yere oturmuş, çok güzel de olmuş.
Aynen, aynen. Hasan abi yapımı CANAIR. İki bağımsız çift kompresörü bir air'imiz var. Önceden tüplerimiz bagajdaydı. Bagaja bir sistem yapmıştık. Sonra bagajda çok yer kaplıyor diye bir şey koyamıyoruz diye.
İşletmeyi mi aldı?
Aynen steplerini aşağı, aşağıya aldırdık yedek lastiğini oraya. Güzel oldu. Şu an hani Air'den bir sıkıntı yaşamadım bu zamana kadar.
Memnunsun yani.
Memnunum memnunum. Konfor olsun, hani yol tutuşu olsun, gayet arabayı kendine getirdi.
Peki hiç uzun yola çıktın mı aracda?
Tabii ben iki kere Edirne'ye gittim geldim. Bir kere de Antalya'ya gittim geldim bu arabayla Air'li şekilde. Hiçbir sıkıntı yaşamadım yani, gayet sanki hiç Air yokmuş, orijinal yer varmış gibi giderek rahat rahat gidip rahat rahat geri geldim.
İnşallah bundan sonra da bir sıkıntı olmaz.
Aynen, aynen öyle.
Bu hale gelmesi toplam ne kadar tuttu fiyat olarak?
Vallahi bu hale gelmesi yalan yok, bir yirmi bir yirmi iki lira para harcadım.
Muhakkak gitmiştir.
Ee, aynen.
Piyasa, dolar olsan hepsi yüksek.
Aynen, aynen. Ya farları zaten Almanya'dan getirdim. Onlar çok pahalıya geldi bana. Air var, jant lastik var, ufak da olsa bir tesisat var. Arkalarda füme stop var, işte cam filmi vesaire vesaire bir sürü incik detay var. Biraz paraydı ama hani güzel oldu. Keyifle biniyorum şu an.
Aynen. Şimdi para vermesen de olmaz yani.
Aynen tabii ki. Yani illaki bir şeyler harcayacaksın.
Hem para hem emek.
Aynen. Hem emek hem para. Tekrardan hani buradan emeği geçen herkese selam söyleyeyim.
Aleykümselam.
Onlara da sağ olsun. Yani para harcayacaksın ki biraz aynen araba göze hitap etsin.
Güzel bir şey olsun.
Güzel gelsin gözüne.
Çekimimizin sonuna geldik. Çok teşekkür ederim bu soğukta kırmayıp geldiğiniz için.
Rica ederim, olur mu?
Bu güzelliği bizimle paylaştığınız için.
Ben teşekkür Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun kanka. Son olarak selam göndermek istediğin var mı?
Var, birkaç kişi var.
Tabii ki.
Öncelikle babama emeklerinden, onlar da çok çekti benden. O da kafa patlattı. Önder kardeşime, Önder Güney, Şahin kardeşime, onlara çok selam olsun bunlar. Onlar da çok kahrımı çekti. Onlarla yaptık zaten arabayı. Ortak fikir olarak yaptık. Onlar da bir şey kattı. Hepsine buradan çok selam söylüyorum.
Yani araba üstüne emeğe geçen herkese selam olsun o zaman.
Aynen ya, çok kişi var ama hani şimdi burada saysam bitmez. Aklıma gelenler bunlar. Onlara çok teşekkür ederim. Hakkını helal etsinler.
Tekrar her şey için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bu çekimi çok önceden yapmıştık ama bir sorun olduğu için çekemedik. O halini göstermek isterdim sizlere, maalesef gösteremedik. Bu hali de çok güzel. Bu halini göstermek istedik. Güzel bir çekim oldu. İnşallah sizler de videomuzu beğenirsiniz. Sizlerden isteğim bir beğeni, bir yorum, bir de kanalımıza abone değilsen abone olup bizlere destek olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Her şey için sizlere çok teşekkür ediyorum. Çünkü her şey sizlerin sayesinde oluyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.